Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Galatasaray'ın yeni transferi Gabriel Sara, Trendyol Süper Lig'in beşinci haftasında oynanan ve Çaykur Rizespor'u beş sıfır mağlup ettikleri maçın ardından Rams Park'ta basın mensuplarına önemli açıklamalarda bulundu. Maç sonrası basın toplantısında, takımının büyük bir galibiyet elde etmesinin ardından hissettiklerini paylaşan Sara, her pozisyonda kendini rahat hissettiğini ve takımına en fazla nasıl yardımcı olabileceğini düşündüğünü belirtti. Taraftarların mükemmel bir atmosfer oluşturduğunu ve maç boyunca kendisini harika hissettirdiğini ifade etti. Bu olumlu atmosferin, oyuncular üzerinde büyük bir motivasyon etkisi yarattığını ve bu duyguları geri vermek için elinden geleni yapacağını söyledi. Sara, basın toplantısında Fenerbahçe ile oynanacak derbi maçına yönelik bir odaklanma veya endişe duymadıklarını belirtti. Sezon başında Norwich City'de numara altı olarak oynadığını ve uzun paslarla takımına katkıda bulunduğunu anlattı. Bu sürecin, futbol kariyerinde önemli bir deneyim olduğunu ve takım arkadaşlarına yardımcı olabilmek için sürekli olarak kendini geliştirmeye çalıştığını ifade etti. Gollerin önemine değindi. Ancak takım oyununu ve takım arkadaşlarına yardım etmeyi ön planda tuttuğunu vurguladı. Sara, takımın başarısının bireysel başarıdan daha önemli olduğunu ve bu yaklaşımla her maçta en iyi performansı göstermeye çalışacağını söyledi. Victor Osimhen'in özel bir oyuncu olduğunu ve onunla oynamanın her şeyi kolaylaştırdığını belirtti. Osimhen'in yetenekleri ve futbol bilgisiyle takım arkadaşlarının oyununu daha da geliştirerek genel performansı artırdığını ifade etti. Böyle bir oyuncunun varlığının maçlarda ve antrenmanlarda büyük bir avantaj sağladığını ve bu tür oyuncularla oynamanın hem bireysel hem de takım olarak büyük faydalar sunduğunu belirtti. Bu durumun hem takımın hem de kendisinin performansını olumlu yönde etkilediğini ve bu sayede daha başarılı sonuçlar elde edebileceklerini ifade etti. Sara, maaşının kendisi üzerinde herhangi bir baskı oluşturmadığını ve futbolu sevdiği için Galatasaray'da bulunduğunu açıkladı. Futbola olan tutkusunun maçlardaki performansını ve motivasyonunu doğrudan etkilediğini belirtti. İşine olan odaklanmasının her şeyin yolunda gitmesini sağladığını ve bu yüzden takımının başarısı için elinden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğini söyledi. Futbolun sadece bir iş değil, aynı zamanda büyük bir tutku olduğunu vurguladı ve bu tutkunun saha içinde gösterdiği performansa yansıdığını ifade etti. Çaykur Rizespor karşısında alınan büyük galibiyetin, takımın moral ve motivasyonu açısından büyük bir önem taşıdığını belirtti.
Böyle güçlü bir skorun, takımın ilerleyen maçlar için özgüvenini artıracağını ve başarı yolunda önemli bir adım olduğunu ifade etti. Sara, bu tür performansların hem taraftarlar hem de oyuncular arasında güçlü bir bağlılık ve güven oluşturduğunu söyledi. Taraftarların maç boyunca gösterdiği destek ve coşkunun, oyuncuların performansını daha da artırdığını ve bu destekle daha iyi sonuçlar elde edebileceklerini belirtti. Son olarak, Sara, Galatasaray'ın hedeflerine ulaşabilmesi için takım olarak ellerinden gelenin en iyisini yapacaklarını ve her maçta maksimum performans sergileyeceklerini belirtti. Taraftarların desteğinin, takım için büyük bir motivasyon kaynağı olduğunu ve bu destekle sezon boyunca büyük başarılar elde edeceklerini vurguladı. Taraftarlarla aralarındaki güçlü bağın, sezon boyunca önemli bir etken olacağını ve bu birlikteliğin, takımın başarısını olumlu yönde etkileyeceğini düşündüğünü belirtti. Bu güçlü bağın, hem saha içinde hem de saha dışında başarı için kritik bir rol oynayacağını söyledi. Son dakika söylentileri futbol dünyasını sallıyor. Galatasaray'ın büyük bir transfer yapmaya hazır olduğu iddia ediliyor ve hedefte Mert Hakan Yandaş var. Fenerbahçe'de öne çıkan yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu, Türk takımına katılabilir ve bu olasılık taraftarlar ve spor medyası arasında büyük bir heyecan yarattı. Beklenti yüksek ve bu transferin Galatasaray ve Fenerbahçe üzerindeki etkileri hakkındaki spekülasyonlar artıyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Yandaş'ın Galatasaray'a katılması, takımın orta sahasını önemli ölçüde güçlendirecek. iki bin on iki yılında Yeşil Bursa'da başladığı kariyerinden Fenerbahçe'deki önemli rolüne kadar, Yandaş istisnai yetenekler sergileyerek Galatasaray'ın seviyesini yükseltebilir. Oyuncunun transferi, cesur bir strateji olarak görülüyor ve bu potansiyel transferin futbolseverler arasında büyük bir heyecan ve merak uyandırdığı açık. Mert Hakan Yandaş'ın oyun tarzı ve kişiliği, Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk'un planlarına mükemmel bir uyum sağlayabilir. Yandaş, orta sahada oyun kurucu olarak yeteneklerini sergileyen, pas oyununda ve top kontrolünde yüksek becerilere sahip bir oyuncu olarak biliniyor. Hızlı düşünme yeteneği ve oyun görüşü, onun maç içinde stratejik hamleler yapmasını sağlıyor ve bu, Galatasaray'ın hücum organizasyonlarını daha da etkili hale getirebilir. Yandaş'ın enerjik ve kararlı kişiliği, takımın dinamiklerine uyum sağlamakta zorluk çekmeyebilir, bu da onu hem savunma hem de hücumda güçlü bir destekçi yapar. Bu özellikleriyle Galatasaray'ın oyun temposunu artırabilir ve orta sahada liderlik rolü üstlenebilir, böylece Okan Buruk'un oyun planına büyük katkı sağlayabilir. Öncelikle, Türk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Mert Hakan Yandaş, yirmi bir yirmi iki ve yirmi iki yirmi üç sezonlarında sergilediği performansla dikkat çekti. Fenerbahçe'de geçirdiği bu iki sezon, onun oyun becerilerini ve takım içindeki rolünü gözler önüne serdi. yirmi bir yirmi iki sezonunda, Yandaş orta sahada yaratıcı bir güç olarak öne çıktı. Maç başına ortalama iki nokta beş kilit pas ve bir nokta sekiz müdahale ile takımının oyun akışını yönlendirdi.
Defansif görevlerin yanı sıra, hücumda da önemli bir katkı sağladı. Toplamda altı gol ve beş asistle sezonu tamamladı. Bu performans, onun hem savunma hem de hücumda etkili bir oyuncu olduğunu kanıtladı. Özellikle önemli maçlarda gösterdiği liderlik ve kararlılık, Fenerbahçe'nin başarılı performansında büyük rol oynadı. yirmi iki yirmi üç sezonunda ise Yandaş, oyun stilini daha da geliştirerek takımın ana orta saha oyuncusu haline geldi. Daha da olgunlaşmış bir oyun anlayışla, pas yüzdesini yüzde seksen sekize çıkararak, oyun kurma ve pas oyununda büyük bir güven kaynağı oldu. Yandaş'ın bu sezonki katkıları, beş gol ve yedi asiste taçlandı. Galatasaray için, Mert Hakan Yandaş'ın getireceği değer oldukça yüksek olabilir. Onun orta saha bilgisi, oyun görüşü ve pas yetenekleri, Galatasaray'ın hücum gücünü artıracak ve Okan Buruk'un oyun planına büyük katkı sağlayacak. Yandaş'ın bu potansiyeli, Galatasaray'ın hem Türkiye Süper Ligi'nde hem de uluslararası arenada daha büyük başarılar elde etmesine yardımcı olabilir. Galatasaray taraftarları, Mert Hakan Yandaş'ın takıma katılmasıyla ilgili heyecan ve merak içinde. Peki, sizce bu transfer takımın başarısını nasıl etkileyecek? Yandaş'ın Fenerbahçe'de sergilediği etkileyici performansın, Galatasaray'daki oyun düzenine nasıl bir katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz? Orta saha oyununda yaratıcı ve dinamik bir güç olarak tanınan Yandaş'ın, Okan Buruk'un stratejilerinde nasıl bir rol üstleneceğini ve takımın performansını ne derece artıracağını tahmin edebilir misiniz? Yandaş'ın transferinin ardından Galatasaray'ın ne kadar güçleneceği, taraftarların bu transferle ilgili beklentilerini karşılayıp karşılamayacağı merakla bekleniyor. Düşüncelerinizi ve tahminlerinizi yorumlarda paylaşın, bu heyecan verici gelişmenin takımınıza nasıl bir ivme kazandıracağına dair görüşlerinizi bizimle paylaşın. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.